Açık kaynak yapay zeka kuralları yeniden yazılıyor ve DeepSeek V üç ile yeniliklerle karşımızda altı yüz yetmiş bir milyar parametreye sahip, sadece iki ayda on dört nokta sekiz trilyon jeton üzerinde eğitilmiş. I P uyumluluğu bozulmamış, özellikle kodlama görevlerinde Meta'nın Llama üç nokta bir ve OpenAI'nin G P T dört o gibi sektör devlerinden daha iyi performans gösterdiği söyleniyor. Bu buluş açık kaynaklı yenilikçilerin pahalı kapalı modellerle arayı nasıl kapattığını gösteriyor. Düşük maliyete bu kadar iyi performansla yapay zeka manzarasının değiştiği açık. Microsoft geçtiğimiz on iki ayda sermaye harcamalarına altmış dört buçuk milyar dolar harcamıştı. Amazon altmış beş milyar dolar, Google kırk dokuz milyar dolar ve Meta otuz bir milyar dolar harcadılar. Microsoft bu mali yılda A I veri merkezlerine seksen milyar dolar harcayacaklarını duyurdular.